Pek çoğunuz duymuştur ama duymayanlar için tekrar edeyim. dört Eylül tarihinde Marvel's Avengers isimli bir oyun geliyor. İçerisinde Thor, Iron Man, Hulk, Black Widow, Kaptan Amerika ve Kamala Khan'ı barındırıyor. Kamala Khan dediğim Miss Marvel işte. Oynanabilir olarak altı karaktere sahip bir oyun var elimizde. Dün itibariyle de oyunumuzdan yeni videolar görme şansına eriştik. Gelin beraber bu videoda gördüklerimizi ve gördüklerimizin bizi memnun edip etmediğini yorumlayalım.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
İlk olarak Avengers'ın nasıl bir oyun yapısında olacağını bilmemiz gerekiyor. Aslında bu oyun birden çok dalda iş yapmaya çalışan bir oyun. Bir hikayesi var ve bu hikayeye bağlı görevleri var. Aynı zamanda co-op odaklı bir oynanış da sunuyor. Yani isterseniz dört kişiye kadar co-op olarak görevlere çıkabiliyorsunuz. Fakat bunlar ana hikaye görevlerinden farklı görevler. Sizin bir üssünüz var. Bu üssünüzde bir savaş masanız var. Bu masaya gelince görevlerinizi görüyorsunuz. Bu görevler arasından hangisini yapmak istediğinizi seçiyor ve ardından da göreve giriyorsunuz. Oyun bir açık dünya değil. Batman ve Spider-Man oyunlarında olduğu gibi açık dünyada gezip görev alıp yapmıyorsunuz. Ben Iron Man'i alayım, uça uça sağa sola gideyim diyorsanız demeyin abi. Çünkü görevler dışında oyunda gezmelik pek bir ortam yok gibi. Tabi üstünüzü gezebilirsiniz isterseniz. İnsanlardan ek görevler alıp güvenlerini kazanabilir ya da alışveriş yapabilirsiniz. Ulan Iron Man'im ben ya. Kimin malını kime satıyorsun kardeşim? Peki başka ne var derseniz loot var derim. Borderlands, Division, Destiny gibi oyunlardan aşina olacağınız loot sistemi devamlı daha iyi eşyalar düşürmenize olanak sağlayacak bir yapı sunuyor. Ya öyle ben Iron Man'i aldım, her şey açıktır zaten, yaka yaka giderim düşmanları diyorsanız demeyin onu da abi. Kask, kol, zırh vesaire gibi geliştirmelerle Iron Man'in veya yöneteceğiniz diğer karakterlerin ekipmanlarını geliştirmeniz gerekiyor ki daha da güçlenin. Klasik savaş, düşmanı yen, düşmanın üzerinden eşya düşür, o eşyayı kullan ve daha da güçlü ol formülü. Aslında Borderlands'lerden, Division'lardan aşina olduğumuz formülü Avengers'ta görmek biraz garip geliyor insana ya. Ne bileyim, sanki böyle mobil oyun oynuyormuşçasına süper kahramanımızı güçlendirmek için daha iyi eşyalar düşürmeye çalışmak mantık olarak ucuz durmuyor mu ya? Bu arada süper kahramanlarımızı sadece güç olarak değil görünüş olarak da kostümize etme şansımız var. Yani tek tip görünüş yok. Bayağı kostümizasyon seçeneği olacak. Bunların bir kısmı satın alınabilir olacakken bir diğer kısmını oyunu oynadıkça kazanabileceğiz. Bu açıdan oyunun çeşitlilik sağlaması benim hoşuma gitti. Burada biraz ikiyüzlülük yapacağım. Süper kahramanlarımızı farklı farklı tiplere büründürmek eğlenceli iş ya. Barbie giydirmece olayı gibi. Ben seviyorum abi yönettiğim karakterlerin kıyafetlerini değiştirmeyi falan. Cicili bicili yapacağım onları. Ama şimdi gelelim benim merak ettiğim asıl kısma. Bu oyunun hikaye akışı nasıl olacak? Hikayeyi bize hissettirecek görevler nasıl dizayn edilecek? Ben loot odaklı oyunlarla pek arası olmayan bir oyuncuyum. O yüzden Avengers'ın bu kısmını ayrıca merak ediyorum, hikaye kısmını. Çünkü oyun bana bu kısımda da iyi şeyler sunmayı vaat ediyor. Bu noktada elimizde iki örnek var. İlk örnek benim bizzat Almanya'daki fuarda oynadığım ilk görev. E-Day dedikleri açılış görevi. Bu görevde Hulk, Thor, Iron Man, Black Widow ve Kaptan Amerika'yı yöneterek dümdüz ilerliyoruz. Aksiyon tarafı eğlenceli bir görev bu. Hem karakterleri ısındırıyor hem de onların neler yapabileceklerine dair bir ipucu sunuyor. Hoş bir açılış görevi işte. God of War oynamış arkadaşlar varsa eğer kafalarında oyunu canlandırmaları kolay olacaktır. Pek çok açıdan God of War'un oynanış mantığını almış bir oyun Avengers. Onun kadar mükemmel olmasa da gayet eğlenceli. on beş dakikalık oynanışı bana oldukça keyif verdi. Fakat dün gösterdikleri video oyunun ilerisi için beni endişelendirdi. Size demiştim ya oyunda bir kahraman görevleri olacak, ana görev gibi. Bir de beraber oynamalık görevler olacak demiştim. Beraber oynamalık görevleri isterseniz yine tek başınıza oynayabiliyorsunuz bu arada. Yapay zekalar eşlik ediyor size.
Fakat benim anladığım kahraman görevleri benim gibi oyuncuların asıl ilgisini çekecek görevler olacak. Hikaye ağırlıklı olacaklar. Hepsinin hikaye barındıracağını söylediler ama kahraman görevleri ayrı bir hikayeli olacak diye anladım ben. Dün itibariyle bu görevlerden Thor'a ait olan bir tanesini gösterdiler. Thor bir hava aracının üzerine çıkıyor ve robotları teker teker temizliyordu. Şimdi bu görevin bana hissettirdiği şey maalesef pek pozitif değil. Çünkü burası nasıl desem size böyle sanki bir challenge odası görevi gibiydi ya. Tek bir mekanda dalga dalga gelen düşmanları sabun görevleri olur ya bazı oyunlarda. yirmi düşmanı öldür arenayı geç görevleri işte onlar gibiydi. Birbirine benzer büyük büyük robotları üst üste elli kere vurarak öldürmeye çalıştığımız ilerleme hissinden ziyade düşmanların dalga dalga üzerimize geldiği bir mod gibiydi burası. Beni korkutan asıl kısımsa bu bölümü örnek kahraman bölümümüz budur arkadaş diye göstermeleri oldu. Yani örnek bölüm diye bunu gösteriyorsanız diğer bölümlerde bu ayarda olacak demektir. Dar alanlarda beş on düşman pataklayıp bölümü geçmek kafamdaki güzel hikayeli oyuna oturmuyor maalesef. O yüzden Avengers'la ilgili beklentimi Godfall'la aynı kefeye koyuyorum. Yani ikisinden de çok iyi hikayeler ve bölüm tasarımları değil, sadece beni oyalayacak eğlenceli bir oynanış bekliyorum. O kadar işte, başka bir şey beklemiyorum. Umarım oyunun bölüm ve görev tasarımları Anthem kadar zayıf olmaz. Kendini çok tekrar etmez. İçimden bir ses edecek diyor ama içimdeki sesi dinlemek istemiyorum. Tabii bu bahsettiğim hikaye tarafı benim gibi beklentisi olanlar için altını çizmek istediğim bir taraftı. Bana hikaye hikaye fark etmez, ben akar gider online oynar vurdukça vururum düşmanlarıma derseniz bence o açıdan oyun iyi şeyler vaat ediyor. İlk detayı verdik zaten. Süper kahramanlarımızı kostümüze edebiliyoruz. İkinci detay ise yetenek çeşitliliği. Diyelim ki ben ve Furkan Thor karakterlerini geliştiriyoruz. İkimizin karakteri de aynı şeyleri yapmak zorunda değil. Farklı yetenekler üzerinden ilerleyerek farklı tipte Thor oynanışları elde edebiliyoruz. Zaten oyun da bu konuda kendini iddialı görüyor. Bu dediğim tüm karakterler için geçerli. Ben çekicimden uzak mesafe yıldırımlar saçan bir Thor'la oynarken Furkan yakın mesafeden düşmanlara döne döne vuracak bir Thor'la oynayabilir. Bu farklılık bu tarz co-op ve loot odaklı bir oyun için önemli bir farklılık bence. En azından oyunun ömrünü uzatır. Son olarak oyundaki kötülerden birinin de MODOK olduğu söylendi. Taskmaster'ı zaten ilk videoda görmüştük. Leader ve Abomination da oyunda kendini gösterecek. Açıkçası Marvel severler bu kötü karakter seçimlerini benden çok daha iyi yorumlarlar. Oyuna hikayesi olarak bu karakterlerin katabileceği şeyler onları heyecanlandırıyor mu görmek lazım. Ben ekranda yer alan karakterlerden bağımsız olarak gördüklerim ve hissettiklerimi yorumladım. Umarım bu hislerim yanlış çıkar da loot tarafı kadar hikaye tarafı da iyi bir oyun görürüz. Marvel's Avengers P C, PlayStation dört, Xbox One için dört Eylül'de çıkış yapacak. Ayrıca yeni nesil konsollar Xbox Series X de PlayStation beşe de gelecek. Zaten normal konsol oyuncularıyla yeni nesil konsol oyuncuları beraber oynayabilecekler oyunu. Bir de oyunu PlayStation dört veya Xbox One'a alırsanız bedavaya PlayStation beş ve Xbox Series X'e taşıyabileceksiniz. Üstelik de tüm save'lerinizle birlikte. İki konsol jenerasyonu arasında grafiksel olarak çok fark olacağını düşünmüyorum. Ama en kötü yeni nesilde yükleme süreleri iner, rahatlarız. Bir de frame rate sorunu ortadan kalkar. Oyunun dünkü demosu galiba P S dört üzerinden gösterildi. Tüm sunum PlayStation dört üzerinden miydi bilmiyoruz ama P S dört butonlarının işaretleri gözüküyor. Can sıkan konu dünkü sunumda F P S düşüşlerinin çok olmasıydı. İlk videoda da bu sorunlar vardı. Henüz erken aşamadadır diye hoş görmüştük.
Fakat bu videoda olması kafada ciddi soru işaretleri oluşturmaya başladı. Abi oyun çıkıyor, iki ay kaldı şunun şurasında ya. Hala da F P S problemleri olması hoş değil. Bu sorunu halledemezlerse oyunun tekrar ertelenme ihtimali bile gündeme gelebilir. Koskoca Avengers oyunusun sen ya. Üstelik de koskoca Square Enix yayınlıyor bu oyunu. Çözülemeyecek bir şey olmaması gerek bunun. Sonuç. Sizi bilmem ama ben beklentilerimi doğru ayarlamaya çalışıyorum. Ne bekliyorum? Bir eğlenceli oynanış, iki bol bol kostümizasyon. Ne beklemiyorum? Bir iyi bir hikaye, iki iyi bölüm tasarımları, üç baştan sona bütünlüğü olan bir oyun. Küçük beklentilerle oturdum, Avengers'ı gözlüyorum. Sizde vaziyetler nasıl? Beklentiler benimki gibi mi yoksa daha kötü veya daha iyi mi? Yazın, çizin, paylaşın efendim. Yarın Cyberpunk videosu da gelecek. Orada tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Wait, is that Thor?
Holy crap, Thor! Where the hell did you come from?
I was serving the commoners when it started raining bolts of metal from the skies.
It is unbelievably good to see you.
Eh, a bit dramatic, don't you think?
It doesn't matter. He's here now.
So the false god returns. Why? You did what you were supposed to do, Thor. You gave up your power. You should have stayed forgotten.
Never when mortals are in peril. Where do you hide, Doctor? Can you not face me?
Look around. I'm everywhere.
What are these things? They're drilling into the deck!
Something Tarleton cooked up to crash the Chimera. Fun, aren't they?
Oh.